Hiç kimse bana bir şey vermiyor. Geçen gün de bir oyuncakçı dükkanında bir bebek istemiştim. Ama bana vermedi. Başka çocuğa verdi. Beni azarladı. Ben de o zengin çocukları gibi yaşamak istiyorum.
Abla?
Söylememiş miydin? Ne istersen veririm dememiş miydin? Ver o zaman anne.
Abla? Abla ne oldu? Abla? Abla? Ah, Ichcha'nın doğum günü partisini düşünüyorsun. Daha ne kadar böyle üzgün oturacaksın? Beni dinle. Kendine bir kahraman bul ve evlen o adamla. Ichcha'nın tekrardan bir babası olsun. Daha ne istiyorsun? <laughs> Çamki sustu. Ben ne diyorum yine? Tamam, Çamki sustu. Hayat sadece evlilik değildir. Evlilik bütün dünyayı değiştirir, yemin ederim.
Ben hayatımı değiştirmek istemiyorum Çamki. Ichcha benim hayatım. Evliliğe gelince ben bir kez evlendim. İkincisi olmayacak.
Ama abla bir başına daha ne kadar yapabilirsin?
Yaparım işte Çamki. Sen hani bana iş bakacaktın? Ne oldu, bulabildin mi? Söylesene.
Evet abla, arayıp duruyorum. En kısa zamanda bulacağım.
Çabuk ol Çamki. Biraz olsun elime para geçerse Ichcha'nın dileklerinin bazılarını gerçekleştirebilirim. Hayatına biraz güzellik katabilirim. Bu bana yeter. Yeter de artar bile.
Yazıyor, yazıyor. Bugünün haberleri yazıyor. Bugün Lucknow'da ne oldu? Lucknow haberleri yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Şu gazeteci çocuk bugünün haberleri, bugünün haberleri.
Lucknow'da neler oldu?
Kedicik, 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 kedicik.
kedicik, Ben kediciyim öyle mi? Şimdi gösteririm size. Dur.
Tamam.
Gel buraya.
Kedicik, kedicik, kedicik.
Gel buraya dedim.
Al bakalım. Dur, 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 dur. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Şimdi hepiniz beni dinleyin. Kimse Ichcha'ya kedicik demeyecek bundan sonra.
Kimse Ichcha'ya kedi demeyecek.
Aa!
Hadi herkes işinin başına.
Evet, herkes işinin başına hadi.
Hadi.
Hey Batçı.
Evet.
Motorumu yıkasana.
Tamam.
Hemen yıkıyorum.
Tamam canım, al bakalım bunları. İşte burada.
Cila yaparım, cila.
Ne oldu?
Ne? Bitti. Hey bacı.
Söyle.
Benim kırmızı cilam bitiyor. Ne olacak?
O zaman git yenisini al.
Bu çok pahalıya mal oluyor. Hem hiç parlamıyor baksana.
Tamam.
Başka bir tane göster.
Şu Majido Kaka'nın yanındaki gali var ya. Orada yaşlı adamın dükkanında var.
Evet.
Bir tane PK kırmızı cila de, tamam mı? O verir.
Bir PK kırmızı cila.
Evet. Çok güzeldir. Hem de pahalı değil. Yani hem ucuz hem de iyi parlatıyor.
Benim ustama bakın be. Harika.
Hey Bacı.
Evet söyle.
Sen her şeyi bilirsin değil mi?
Evet, tabii ki bilirim.
Kısmet dövmesini nerede yaptırabilirim?
Kısmet mi?
Hı?
Ha?
<laughs> Herkes sessiz olsun. Kısmet dövmesi mi yaptıracaksın?
Evet.
Sen ne yapacaksın ki kısmeti? Otur şuraya da işinin başına geç. Ha? Bacının parasına dikkat et yoksa bizim kısmetimiz de gider o zaman, tamam mı? Anladın mı?
Abi.
Cila!
Bizim kaderimiz böyle. Ne yapalım Ichcha? O çocukların varlıklı bir hayatı var. Bizim kaderimiz böyle.
Hey Bacı, bizim Ichcha nerede?
Evet söyle. Bilmiyorum.
Bulamadım onu. Ama burada yok Bacı.
Hadi gel o zaman arayalım onu hadi.
Bak işte orada. Ichcha, söylesene ne yapıyorsun burada?
Ne zamandır seni arıyoruz. Takuyla benim paramı alabilirsin.
Bak dikkatli sakla yoksa bizim kısmetimiz de gider. Biz yerimize gidiyoruz şimdi, tamam mı? Sonra sen de gel. Hadi.
Al bakalım, bu da senin istediğin. Başka bir şey istiyor musun? Tamam, çantana koyalım o zaman. Tamam, parayı ver. Daha ne kadar ucuz olmasını istiyorsun ki? Zaten az alıyorum. Tamam.
Çaçi.
Tamam, şunları oradan alabilirsin.
Çaçi. Çaçi.
Bende yok diyorum, git oradan al.
Çaçi.
Ne istersen al ama dikkatlice al, tamam mı?
Çaçi.
Söyle yavrum, ne istiyorsun?
Sende dövme var mı?
Dövme mi? <laughs> Sen dövmeyi ne yapacaksın bakalım? Al. Sen bu hurmayı al ye, tamam mı?
Abla, abla.
Çamki? Geliyorum. Çamki, senin burada ne işin var?
Abla seninle acilen konuşmam lazım.
Hayır, olmaz. Şimdi olmaz. Akşam anlatırsın, hanımefendi görürse sinirlenir bak. Sonra maaşımdan keser, tamam mı? Şimdi git, git lütfen.
Abla çok acil. Akşam beklersek çok geç olur. Ichcha'nın isteğini gerçekleştirmek istiyorsun değil mi?
Evet. Ne diyeceksin söyle.
Abla, Çogi Thakur biliyorsun değil mi?
Jogi Thakur?
Çogi Thakur'u tanımıyor musun?
Ha, deli misin? Jogi Thakur'u bu şehirdeki herkes tanır. Ne var söyle.
Kızlarına bakmak için bir bakıcı arıyorlar abla.
Öyle mi? Ha,
Evet, yemek de verecekler, hatta odada.
demek oluyor ki o evde sürekli kalmam gerekiyor.
Evet, 24 saat kızlarıyla ilgilenecek bir bakıcı istiyorlar abla.
Abla çok düşünme. Gidip en azından bir görüş.
Tamam.
Abla ben çocuklarla ilgilenemiyorum. O yüzden bu işi yapamıyorum. Sen bu fırsatı kaçırma. Gör bak. O zaman Ichcha'nın bütün hayalleri gerçekleşecek.
Evet Çamki. Tamam. Yarın ilk iş gidip görüşeceğim. Şimdi git.
Ne yarın diyorsun sen abla? Ya başka birisini işe alırlarsa? Abla acele et. Lütfen abla bugün gitmen gerekiyor. Lütfen abla.
Şimdi? Ama hanımefendi...
Oo, ne istiyorsan onu yap. Ben şimdi gidiyorum. Sen bilirsin abla.
Sen güzel hayal kuruyorsun. Gün ortasında gitmek istiyorsun ha?
Evet, izin verirseniz bir yere gideceğim hanımefendi.
Ah, bir de artık konuşuyor musun benimle?
Hanımefendi, bugün izin verin de gideyim. Çok acil bir işim var. Size doğru söylüyorum.
Daha çok iş var. Ne zaman işini bitirirsen o zaman istediğin yere gidersin. Anladın mı? Neden karşımda durup yüzüme bakıyorsun? Git.
Hayır efendim. Ben bugün gitmek istiyorum.
Damini nereye gidiyorsun? Çamaşırları kim yıkayacak? Bütün işi kim yapacak ha? Dönmezsen bütün maaşını keserim. Damini! Damini! Damini!
Butan, ne güzel biberler almışsın. Ah İçe kızım. Sen çok erken gelmişsin. Annen henüz gelmedi. Ne oldu sana? Ne düşünüp duruyorsun? Ha?
Nini, neden kimse bana kısmetimi nereden bulacağımı söylemiyor?
Kısmet mi?
Evet nine.
Şans kısmet Allah'ın takdiridir.
O zaman neden benim ve annemin kötü kısmeti var? Neden bahtımız açık değil bizim?
<laughs> Böyle işte yavrum. Allah bazen insanları sınar. İnsanların zorluklar karşısında sabretmeyi öğrenmesini ister. Önemli olan bizlerin çok çalışıp hayatlarını değiştirmenin yollarını araması gerekir. Ancak bu şekilde mutlu olabilirsin.
Peki bu nasıl olacak nine, söyle.
<laughs> Aa, sen şimdi otur, ben gidiyorum.
Söyler misin nine? İnsanlar kendi kaderini nasıl çizer?
Yavrum, büyüyünce hayatına kendi ellerinle yön verirsin. Ben hemen geleceğim, merak etme. Hadi otur bakayım.
Madem her şey kısmetle oluyor, o zaman kendi kısmetimin peşinden koşarım ben de.
Dövmeme bak ne kadar güzel değil mi? Yeni yaptırdım.
Vay canına.
Annem yaptı. Dövmenin koluma çok yakışacağını söyledi. Ben de yapmasını istedim.
Bak yavrum, senin de bir gün kısmetin dönecek.
İça'nın burada ne işi var ki? Hey Ichcha, burada ne yapıyorsun?
Şu kıza bak, ne kadar şanslı bir kız, öyle değil mi?
Aa evet Ichcha, çok güzel gerçekten değil mi?
Evet baksana. Senin kolunda hiç böyle bir dövmen olmadı değil mi?
Evet ya. Bu yüzden çok çalışmamız lazım. Tüh.
Eğer kısmetli çocuklar olsaydık şimdi bir motosikletimiz olurdu. Ne güzel olurdu değil mi?
Dur. Ben de bunun gibi bir dövme istiyorum.
Hangisi? Şu kızda olan mı?
Evet. Nereden bulacağım?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Şu devi vadide Munna Çaça var ya, o yapıyor işte.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama ninem dedi ki kısmetimizi bize sadece Allah verirmiş.
Ama Munna Çaça'nın dövmeleri de şans getiriyormuş.
Gerçekten mi?
Evet. Bir dövme için 20 rupi alıyor ama.
20 rupi mi? Of, olamaz.
Benimle gel hadi.
Buyurun. İş başvurusu için mi gelmiştiniz?
Evet, evet.
Biraz bekleyin. Sorup geliyorum. Gelin. Hanımefendi sizinle konuşacak. Buyurun.
Bu ne böyle? Size söylüyorum. Size bunun için mi para ödüyorum? Temizleyin hemen. İş için geldin değil mi?
Evet.
Ha? Bakıcılık işi.
Ne soruyorsam hemen cevap vereceksin. Boşa harcayacak vaktim yok.
3, 4, 5. Sadece 5 rupim var. Ama dövme için 20 rupi gerekiyor.
<laughs> Şu bir rupiyi de al bakalım. Hadi al şunu.
5 ve 6.
Şu 2 rupiyi de al hadi.
6 ve 2.
Bunu da al Ichcha.
Evet, 2 rupi daha. 10 rupi daha kaldı. Onu da annemden alayım.
Sen böyle konuş bakalım. Bakalım annen hemen sana parayı verecek mi?
Adın?
Damini.
Nerede kalıyorsun?
Burada, Jacobasti'de.
Nerede çalışıyorsun?
Buraya çok yakın, şu yakındaki evde. Ev işleri yapıyorum. Orada çalışıyorum efendim.
Bizim küçük bir kızımız var. Onunla ilgilenmen gerek. Yapabilir misin?
Evet hanımefendi. Siz merak etmeyin. Hem zaten ben ona çok iyi bakarım. Evet, kızınıza bakıcılık yapmak istiyorum. Onun mutluluğu için ne gerekirse yaparım. Siz ne isterseniz yaparım efendim.
<laughs> Çok güzel.
Kusura bakmayın. Ben biraz fazla konuştum.
Evet. Ama seni gözüm tuttu. Bence sen kızıma iyi bakabilirsin.
Ha, evet.
Tamam. Yarın gelip başla o zaman. Aylık 500 rupi alacaksın. Yemek ve kalacak yerinde olacak. Tamam mı?
Evet. Evet.
Aa, bu arada adın neydi?
Damini.
Evet Damini. Şunu aklından çıkarma. Bu evin sınırları içinde kimse gelip seninle görüşemeyecek. Anlaşıldı mı? Eğer görüşeceksen gidip dışarıda onunla görüş. Kimse gelmeyecek buraya, anladın öyle değil mi? Asla ve asla kimse gelmeyecek. Anlaştık mı söyle. Aa, ne diyordum ben, kimle yaşıyorsun?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।